Aa, köpek var.
Köpek varsa kuçu kuçu diye diyen de. Bunlar çoban köpeğidir ha kanka. Ben bu macerayı çekerim aga.
Saldırır mı?
Yavaş yavaş gideceksin. Kaderimizde, kısmetimizde ne varsa yaşayacağız. O şu an bizi güvenli görmesi lazım.
Kime?
Şu an hakkımızda hiçbir fikri yok. Bizi tamamen tahlil ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım koru bizi ya Rabbim. Anaç.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Biz dostuz.
Aynen. Müsaade edin geçek.
Müsaade edin geçelim.
Aynen biliyoruz mekanlar size ait. Yavaşla. İyice alışsın.
Geçebilir miyiz?
Arkadaşına soruyor kanka. <laughs>
Çok güzelsiniz siz ya.
Şu duruşa bakar mısın maşallah.
Ha? Çok güzelsiniz ya.
Hadi hadi yağ yakma şimdi geçmek için.
Ama güzel ya. Baksana ne kadar fazla bakıyor.
Tamam bir şey yapmayacak devam.
Hadi çekilin bakalım. Çekil hadi çekil.
Devam edin. Bir şey yapmayacak.
Çekil de geçelim. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. <laughs>
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.
İyi.